Koca eve geldiğinde karısı hemen ayağa kalkıp, "Oh, geldiniz, az kalsın sizi arayacaktım. 200 bin rupiyi ayarlayabildiniz mi?" dedi. Kocası cevap verdi, "Evet" ve çantasından 200 bin rupiyi çıkarıp ona verdi. Kadın sevinçle, "Oturun, yemeği getiriyorum" dedi. Ama kocası onu durdurdu ve eline bazı belgeler verdi. Dedi ki, "Bunlar senin için." Kadın şaşırarak sordu, "Bu nedir?" Koca cevapladı, "Tüm mal varlığımı senin adına yaptım." Kadın irkildi. Koca devam etti, "Eğer bana bir şey olursa hiçbir eksikliğin olmasın diye." Kadın dedi, "Biliyorsunuz ki ben sizi çok seviyorum ama neden böyle söylüyorsunuz?" Koca dedi, "Biliyorum beni seviyorsun ama sabah uyanır uyanmaz para konuşuyorsun ve yatmadan önce de. Daha dün benden 5000 rupi istemiştin." Kadın demişti ki, "Güzellik salonuna gitmem gerekiyor, kız kardeşimin düğünü var." Koca demişti, "Tamam" ve cebinden 5000 rupi çıkarıp vermişti. Kadın sevinçle, "Teşekkür ederim" demişti. Sonra eklemişti, "Dinleyin, kız kardeşimin düğünü için takı yaptırmam gerekiyor, 200 bin rupiye ihtiyacım var." Koca şaşırmıştı ve demişti, "200 bin rupi mi? Biliyorsun işlerim iyi gitmiyor, bu kadar parayı nereden bulayım? Elimden geleni yaparım. Ama kadın demişti, "Akrabalarıma söyledim ki ağır takılar takacağım, eğer takmazsam insanlar ne der?" Koca sinirlenerek demişti, "Bu evin geçimini ben sağlıyorum, bana sormalıydın." Kadın inatla, "Umurumda değil, borç bile almak gerekse o takıyı yaptıracağım" demişti. Koca, "Tamam, bakarım" demiş ve gitmişti. Bugün geri döndüğünde demişti, "Sabah işe giderken düşündüm, eğer bana bir şey olursa sen isteklerini nasıl yerine getireceksin? Bu yüzden tüm mallarımı senin adına yaptım." Kadın yumuşak bir sesle, "Evet, bazı isteklerim var ama bu sizin benim için her şeyinizi feda etmeniz gerektiği anlamına gelmez" dedi. Koca dedi, "Biliyorum, senin isteklerini yerine getirmek benim görevim ama senin de benim acımı anlaman gerekmez mi? Sen hep paramı görüyorsun, emeğimi değil. Sadece şunu demek istiyorum, yaşarken kıymetimi bil, öldükten sonra istesen de bilemeyeceksin." Kadın mahcup bir şekilde, "Beni affet, senin bu kadar üzgün olduğunu bilmiyordum. Seni anlamadığım için aptaldım. Söz veriyorum, artık hiçbir talepte bulunmayacağım. Nasıl istersen öyle yaşayacağım. Bu tapu belgelerini istemiyorum" dedi. Belgeleri yırttı ve dedi ki, "Ben sadece senin sevgini istiyorum." Koca gülümseyerek dedi, "Tamam, hatanı fark etmene sevindim. Umarım artık paradan çok bana değer verirsin." Ve karısını sevgiyle kucakladı. Ders, hayatta paradan çok ilişkilerin ve duyguların değerini bil. Çünkü servet yeniden kazanılabilir ama gerçek bir insan asla.